Evet, şu anda Jeep'in macun zımparası yapıyoruz. Arada şu ustayı çek de yabana gitmesin.
Şey, ikiniz de alayım abi.
O da bana bir berberen tamponu yapıyor. Evet, videoya bak oğlum. Evet. Arada ara şey yap şöyle.
Evet arkadaşlar. İlker Bey çalışmıyor ama yine de video çekiyor burada.
Şuradan yuvarlak tamam.
Yeter abi. 1 dakika 6 saniye oldu. 7 saniye oldu.
Kaç dakika?
1 dakika 9 10 saniye.
Allah. Evet arkadaşlar, şimdi bunun macun zımparasını yaptıktan sonra astara hazırlamış oluyoruz.
Evet. Evet. Oydu baksana bize arkadaşlar.
Kapat! Evet arkadaşlar, Jeep'in zımparasını bitirdik. Şu anda astar işlemi yapılıyor. Tamam usta, bas çeksin astarımız. Sonrasında devam ederiz.